Ve ikinci etap şampiyonumuz yüz on bir sırt numarasıyla Roman Ducker, Team Stork Metropolis Cycling Team'den Almanya'dan bir alkış alabilir miyiz ona?
And the winner of the second stage, Roman Ducker from Team Stork Metropole Cycle in Germany. Congratulations.
Mersin Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreter Yardımcısı Sayın Serdal Gökaz Bey'in ellerinden madalyasını alıyor. Tebrik ediyoruz onları. Evet, bu anı ölümsüzleştiriyoruz.
Hey guys, wait together.
Together, please. Get closer. Thank you.
Evet, birincimiz Roman Ducker, Team Stork Metropolis Cycling takımından Almanya'dan.
Hocam yalnızca sporcuları alalım.
İkinci olan isim Cyril Walker, Kruk Amsterdam'dan.
And only the guys, all three together. Can you get yeah?
Üçüncü olan isim Oliver Matthäus, Bike Aid Almanya'dan. Evet, bu podyumda şu anda iki Alman, bir Hollanda takımından sporcuyu görüyoruz. Değerli spor severler, değerli yarışseverler ve alkışlarla ilk üçü uğurluyoruz.
Thank you very much, guys. Congrats. Good luck for today.
Evet, ilk üçe giden isimleri az önce ödüllerini, madalyalarını teslim ettik. Şimdi sıra geldi mayolara. Öncelikle beyaz mayonun sahibi, en iyi genç sürücü. Alkışlarınızla Team Stork Almanya takımından Ole Taylor.
So, for the white jersey, the best young rider from Team Stork, Ole Taylor.
Ve ödülü vermesi için Mersin Büyükşehir Belediyesi Gençlik ve Spor Hizmetleri Daire Başkanımız Sayın Emrullah Taşkın Bey'in podyumun önüne davet etmek istiyorum.
So, Mister Emrullah Taşkın, the head of Youth and Sports Department Services from Mersin Metropolitan Municipality, present the white jersey.
Evet, beyaz mayo gerçekten çok güzel. Beyaz mayosunu giyiyor. Ole Taylor Team Stork takımından. Almanya'dan sporcu fermuarını çekti. Bir alkış alabilir miyiz Ole Taylor'a?
Congrats.
En genç sürücü ödülünü, mayosunu da giyiyor Ole Taylor. Değerli spor severler, bu yarışmalarda beyaz, kırmızı, turkuaz ve genel klasmanda birinci olana sarı mayo giydiriliyor. Beyaz mayoyu böylece sırtına geçirmiş olduğu en iyi genç sürücü Ole Taylor. Tebrik ediyoruz onları ve alkışlarla uğurluyoruz. Değerli protokolümüz tabii burada bizlerle kalabilirler.
Thank you, Ole.
Ve şimdi sıra geldi kırmızı mayonun sahibine, yani en iyi tırmanıcı, dağların kralı Joel Habteab, Viking, Germany!
Now the King of Mountain is coming for red jersey, Johan Haptel.
Joel Habteab, Joel Habteab da aramıza geliyor değerli spor severler.
Hurry up, please, Johan. Evet, thank you.
Tebrik ediyoruz kendisini.
Congrats, this way, please.
Ön tarafa doğru alalım. Ödülünü Mersin Büyükşehir Belediyesi Spor ve Gençlik Hizmetleri Daire Başkanı Sayın Emrullah Taşkın Bey'in ellerinden alıyorlar.
Evet, gerçekten kırmızı mayo da çok güzel. Yoel'in üstünde de güzel durdu. Değerli spor severler, beyaz mayo verdikten sonra şimdi kırmızı mayoyu en iyi tırmanışımıza, dağların kralına verdik. Joel Hatta Bike takımından. Kendisi Afrika kökenli Alman takımında pedallıyor. Alkışlarla Joel'i de uğurluyoruz.
Thank you.
Ve şimdi sıra geldi turkuaz mayoya. En iyi sprinter. Alkışlarınızla o da Alman Bike Aid takımından David Yamane.
Now the best sprinter is coming for the turquoise jersey, David Yamane from Bike Aid.
Tebrik ediyoruz David Yamane'yi de.
David.
Evet, Alman sporcuların hem mayolarda hem de kürsüde çok görüyoruz.
Yeah.
Biraz domine etmiş gibi görünüyorlar bu yarışı değerli spor severler. Evet, David de aramıza katıldı. Congratulations. Bike Aid takımında mücadele ediyor takımı adına. Dün yaklaşık olarak yüz elli üç kilometre koşuldu. Tebrik ediyoruz onları da. Yine Sayın Emrullah Bey'in ellerinden mayosunu aldı ve onu da alkışlarla uğurladıktan sonra genel klasmanda sarı mayonun sahibi alkışlarınızla Mazowsze Serce Polski, Polonya'dan Marcin Budzinski.
Thank you. The winner of the general classification for yellow jersey,
Ödülünü Emrullah Bey'in ellerinden alıyorlar.
Marcin Budzinski from Mazowsze Serce Polski.
Evet, sarı mayonun sahibi olmuş oldu Marcin Budzinski, Polonyalı sporcu, Mazowsze Serce Polski takımında. O da tebrik ediyoruz onları da ve alkışlarla sporcumuzu uğurluyoruz.
Thank you, Marcin. Congratulations.
Evet değerli spor severler, değerli yarış severler, Tarsus Cumhuriyet Meydanı'nda sizlere gerçekleştirmiş olduğumuz ikinci günün ödül töreni de bu şekildeydi. İlk üçü ödüllerini verdik, ardından mayonun sahiplerinin ödüllerini verdik. Sizlere şöyle kısaca bir hatırlatmak istiyorum. Üçüncü olan isim Oliver Matthijs'i Bike Aid'den, ikinci olan isim Sven Berger, Groot Amsterdam, Hollanda'dandı. Birinci olan isim ise Roman Dekker, Team Stork Metabo Cycling Team'dendi. Mayolarda ise şöyle bir hatırlatmada bulunalım hızlı bir şekilde. Beyaz mayonun en genç sporcu ödülünü Team Stork Alman takımından Ole Taylor aldı. Kırmızı mayo en iyi tırmanıcı, dağların kralı ise yine Alman Bike Aid takımından Johan Hatteap oldu. Turkuaz mayo yani en iyi sprinter ise yine Alman Bike Aid takımından David Yamane olurken genel klasmanda birinci sarı mayonun sahibi Mazowsze Serce Polski, Polonya takımından Marcin Budzinski olmuş oldu. Değerli spor severler, Cumhuriyet Meydanı Tarsus'tan sizlere selamlar, sevgiler. Sporda kalın, sporla kalın, Sports T V'de kalın. Görüşmek üzere.
Hayata enerjimiz.